Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman arayla birlikte sesimi açarak video çekiyorum uzun zaman oldu. Fiverr oynuyorum. Ben Fiverr'a daha önce hep oynamıştım. Şimdi azıcık bir arasla beraber oynuyorum. Fiverr'a birinci bölümü geliyor. Evet, 2020'de Korona Fiverr'ın <laughs> birinci bölümü. Arada neden sesimi kapattığımı söyleyeyim arkadaşlar. Konuşamam. Nedendi ya? Şu an uydurmayacağım. Bir nedeni vardı. Hatırladım. Çünkü ben o seriye konuşmadan başlayacaktım ve çok seri başlattığım için dedim ki yani çünkü ikide bir böyle ikide bir ben ikide bir böyle şey yapmak istemiyorum böyle mesela bazen arkadaşlar ben size kısa da anlatayım çünkü çok uzun. Ben kısa da daha kolay video yapıyorum yani rahat yapabiliyordum. Yoksa şey ikide bir mesela uğraşıyordum video yapmak için böyle başlıyorum. Böyle ikide bir video yapmak için hazırlıklar falan yapıyordum. Dedim ki siz kapatayım. Yatıyorum dedim. Böyle sizi kapatayım, oturayım böyle video çekeyim. Neden rahat diye. Hani o serinin devamı gelecek. O seriyi ben de seviyorum. Uzun zamandır video gelmemenin sebebi ne biliyor musunuz? Bir 3-4 gün oldu. Yoksa uzun zamandır yapıyorum. Çünkü yani uzun zaman hızlıca hep video yaptım ve dedim ki ben azıcık dinlenmeliyim dedim. Çünkü kendime hiç zaman ayırmadım. Yani azıcık dinleneyim dedim. Uzun bir ara değil ama şeyle birlikte yapıyorum. Gördüğünüz gibi siyah şey 10 oldu. İnşallah yok gitmem. Fiverr'de bu arada şey bu bölümünü sesimi açık yapıyorum ama öbür bölümlerinde kapalı yapabilirim. Bu arada Minecraft serisi de çok yakında geliyor arkadaşlar. Bu şey 400 görüntüleme alalım geliyor. Şu an 300 görüntüleme oldu. 297 idi en son baktığımda. Ben çok kontrol etmiyorum ya. Yani en son mesela 280 iken bakmıştım. Şimdi 300 olduğumuzu fark ettim. Aras dedi. Kardeşim Aras. Herkes tanır. Bütün videolarından aldı. Aras dedi yani 300'e gidiyoruz. Yani 500'de de şey çek. Ay çek. Oo, ben bu arada 500'de tabletimin şeyini söyleyeceğim.
Çok mantıklı. Hiç kimsenin yapmadığı bir şey. Tabletimin numarasını yok daha neler. Tabletimin kaç şey olduğunu söyleyeceğim. Şu an donmaya başladı ya, donmazdı. Videoya ağırlaştı azıcık. Selamın kaçma zamanı mı geldi? Ben de adam uçuyor şu an. Aa, evmiş bura. Aman tanrım, ben böyle bir bak görmedim. Oyun don. Abla selam. Evet. Ablacım ya. Yürü git şuradan. Selam. Arkadaşlar hayır. Olamaz. Ya zaten 4 dakikada bir maça girdim. Tebrikler. Tamam. 90 ay P90 ile P90 güzel silah. Hayır ya. Ben P90 alacağım bir dahaki tur. Keşke istediğimi alabilsem. P90 bulduğumda ben Aras'la beraber oynadım. Bu arada Aras'la beraber de maçlar gelecek. Mesela ikinci tur Aras'la gelebilir. Fiver'e de Aras'la. Ben Fiver'e çocukluğumdan beri oynuyorum ya. Fiver'e ben 4-5 yaşında Aras'la ararken bulmuştum yani. 4 yaşındaydım galiba. Tabletim vardı. Ben bu arada 3 yaşında ben galiba her şeyde 4 yaşında oluyor. Bir şeyde 4 yaşında olmuştu. Ben 4 yaşındayken böyle o kart güzel. Böyle Aras'la beraber görmüştüm ki savaş oyunu varmış demiştim. O zaman savaş oyunlarına çok alışkandım. Hani o oyun var ya. Hani serisi kadar. İşte o oyun da ben belki de oynamazdım. Şimdi daha çok oynuyorum. Oo, bu silahı alabilir miyim? Ben bu silahı alacağım. Girdim. Ödüllü.
Ya artık yeter. Oo, yine girdi. Arkadaşlar P90 şey, ben eğer 5000 abone olursak Fiverr'da, çünkü hep gelecek. 1000 abone olursak Fiverr'da çekiliş yapacağım. Yani oradan hızlı 1000 abone olabiliriz. Ama ben yok ya, çekiliş yapmayacağım. Arkadaşlar ben YouTube'da çekiliş yapma çok istemiyorum. Yani çekiliş yapmayacağım. Sadece böyle görüştüğümüzde Instagram'dan şey yaparız. Bu arada yüzümü göstermiştim ya size. Bu benim en silahım artık. Yürüyüp gidin buradan. Burası benim bölgem. Instagram'ımda 1000 abone olduğumuz, ay 1000 abone olduğumu söyleyeceğim. Ay neden dedim bilmiyorum. 1000 aboneye de herhalde bir, ben şu an kaç yaşındayım? Ve 16 olduğumuzda, 16 yaşında olduğumda ben olur. Yani aradan kaç sene var? Arada var 4 sene var. Arada 4 sene var. Şaka şaka. Daha. Şaka şaka daha fazla. Benim bir tane sınıf arkadaşım vardı. Daha biz 2'ye gidiyorduk. 10 yaşındaydı. İlkokul 2 yani arkadaşlar. Demiştim ki nasıl? Yani insan onun acıklı bir hikayesi vardı. Okula geç gitmişti. Şaka şaka öyle bir şey. Arkadaşlar ben yani şaka şaka diyorum ya. Bütün dediğim her şeyi kandırmıyorum aslında sizi. Bütün dediğim şeyler gerçek değil. Yani yalan da değil, kandırmak gibi de olmasın. Dediğim şeyler, aha araba. Yani bu kadar. Abla gel abla, bin abla. Acaba şey tımalar mı?
Acaba ne anlamıyor? Şu an arkadaş oluyor. O silahım var, ateş ediyor. Neyine ateş ediyorsun oğlum? Senin bozma. Arkadaşlar bir kere okuldan arkadaşım vardı. O PUBG oynuyordu. Çok kötü bir hikayesi vardı. Onun da bir arkadaşı oynuyormuş. Tabi takım arkadaşı olduğunu bilmiyor. Sonra onun evine gelmiş böyle, tabi bilmiyormuş ve beraber oynamıyorlarmış. Bunu bir yerden duydum, arkadaşım değil benim. Hani bir yerden duydum, sonra oynuyorlarmış, sonra bir bakmış. Sonrasında neydi ya? Ben bir yerden duydum ama tam hatırlamıyorum. Sonrasında da takım arkadaş demiş ki bu sensin demiş, birbirleri olduğunu fark etmişler. O takıma ona bir şaldır böyle kızmış. Demiş ki ben neden öldürüyorum, baksaydın ya demiş. Ama suç ikisindeymiş de. Hiçbir şey anlamadım. Ben de anlamadım konuşurken. Ama hani oradan hemen öldürmeyin. Çıkabilir takım arkadaşınız. Çıkabilir takım arkadaşınız. Takım arkadaşınız çıkabilir. Bazı bu. Yani o yüzden bakın ilk mesela bir yanına gelmiş düşünün. Sonra bir bakın oynuyorsunuz beraber. Bakın o da seninle aynı maçta mı diye yani sizi uyarmış olayım burada. Aynısı bir gün benim de başıma gelecekti, gelmedi. Yani oradan dikkatli oldum. Dedim ki bu benim takım arkadaşım çıkabilir, bakayım dedim, yani arkadaşım. Takım arkadaşım diye. O da yani onun takım arkadaşı değilmiş, ben takım arkadaşı falan ama ben bu şey çok unutkan oluyorum ya. Bazılarınızda oluyor mesela arkadaşlar, ben de şey oluyor. Bundan önce hiç kimseye paylaşmadım bu arada. Hani çözümü olan söylesin arasında söyleyeceğim. Ben böyle mesela şimdi unutuyorum nasıl söyleyeceğimi. Buraya gelmiş benim gelmiş.
Böyle kendim bir şey diyorum. Aha bunu dur yapayım diyorum. Sonra bir dakika o geçmiyor. Bir yere gidiyorum mesela tuvalete giriyorum, geri geliyorum düşünün. Ellerimi falan yıkıyorum. Ben hep yıkıyorum onu. Sizde de oluyorsa bilmiyorum ama ben birden unutkanlık oluyor. Acaba ne yapacaktım diyorum. Bir yıl hatırlamaya çalışıyorum ya. Sonra gıcık oluyorum. İş işten geçiyor. Diyorum ki ya ben ne de unutuyorum her şeyi. Aha. Onu takip edeceğim. O 3 tane araba. Şu an dikkatimi verdim, oynuyorum. Silahım yok. 17 kişi kalmış. Bir kişi öldürmüşüm. Ben bir kere 12 kilo aldım. Ha kardeşim seni öldüreyim. Kardeşim. Girdim hadi sür. Alo. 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 Ya, yaşıyor mu? Kaç. Son anda. Ve öldürmeler iki. Orada takılan kişiye ne oldu acaba? Yahu.
Ya silahım kalmadı, silahım. Silahım var mı? Allah'ım silahım var mı dedim. İyi ki de demişim. 8 kişi kaldı. Arkadaşlar sonuncu olduk. Bir birincilik gelir mi be? Bu videonun görüntüleme izlensin. Birinci olsun. Bunu ben gelecekten göremem ama birinci olacağım. Bu videonun görüntüleme gelsin. Girsin. Aha orada birisi ölmüştü. 4 kişi öldürmüş oldum. Can kitini aldım. Bu arada benim yaşım bir yaş küçük arkadaşlarım var benden iki tane. Onlara sesleniyorum. Bir yıldır görüşemiyoruz bu korona yüzünden arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınız varsa onlarla sık sık internetten görüşün. Yani ben hani demiyorum reklam gibi olmasın, sizin de hayatınıza girmek için demiyorum ama arkadaşlarınızla görüşün. Mesela benim bir yıldır arkadaşlarımla görüşmüyorum. Ben düşünün mesela ortaokul 1'e gidiyorum. Onlar ilkokul 1'e gidiyordu. Ama ilkokul 1'e gittiğinden beri hiç görüşmüyor. Aha adam. Vayyo. Adam acaba öldüğünü görebiliyor mu? Uçuyor yani arkadaşlar. Acaba uçtuğunu görebiliyor mu? FPS 0. Tamam, 11 tane sağlık kitim var. Artık bulaşamazsınız bana. Ölürsünüz. Aha, en sevdiğim. Yiyeceğim dur. Şu an yenilmezim ben. Beni hiç kimse yenemez arkadaşlar. En sevdiğim şu. Biz burada arasında oynarken kayıyorduk. Geronimo diye kayıyorduk. Diyordu ki dur dur diyordu. Selamünaleyküm aleyküm selam yapıyorduk. O benim tarafımdan geçiyordu. Bak şimdi. Vayu Geronimo. Akşamı bitti.
Şu. Bu maç düşündüğümden hızlı bitti. Burada birisi kalmış, çıkmış araba. Canım 200. Derim büz büz. Arkadaşım bana gelirse düz düz. Evet arkadaşlar, düşündüğümden hızlı oldu. 24 dakika sürer mi? Ben 20 dakikada bitsin. Çünkü yani zamanım yok. Tabletim min alanı çok yok arkadaşlar. O yüzden de yapamam. Neden çok yok biliyor musun? Çünkü Garena Fiver bu bile 6 GB ve artı 21 tane oyunum var. Ve hepsi de 200 GB'a geçiyor. Yani toplamı 200 GB 200 MB'a geçiyor. Yani alalım. Bir de alalım, buna rağmen %90. Hiçbir şey yükleyemiyorum. Bir oyunumu sildiğimde %70'e iniyor. Buradan buradan. Anam bana sıkıyor. Ben bu maçı kaybedemem. Mustari baba. Ben kaçıyorum, ne yapıyorsunuz? İki kişi öldürüyor musunuz? Arkadaşlar kaçmazsam öleceğim.
Ana. Ne oldu, öldü? Yine bana sıkıyor. Hain kunt. Ben orada birisini gördüm. Gördüğümden de eminim. Gel buraya. Ben burada birisini gördüm, eminim. Aha. Buradaymış. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber videoyu durdurup körlüğün yöntemini göstereceğim. Körlüğün geçme yöntemini. Ya ben körüm. Evet, ben körmüşüm. Bu adam eğer beni alırsa. Bu adam beni aldı arkadaşlar. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar sinirim bozuldu şu an. Öyle bir heves yaptım ki. Ben keşke arabada inmeseydim ya. Arkadaşlar bir dahaki turda birinci olacağım. Demek ki bu videoya 5 görüntüleme gelecek. Çünkü 10 görüntüleme gelecek demiştim. 5 görüntüleme geldi. Adam beni ak ne? Ben ak silahını hiç kullanmadım. Adam beni resmen baka baka öldürdü ya. Adam başka bir şey diyecektim, baka baka dedim. Arkadaşlar o arabada inmeyecektim, saklanacaktım. Yani bir dahaki tur birinci olacağım. Bir dahaki tur Aras'la geleceğim. Şu an çok sinirim bozuldu. Ani refleks yaptım. Öldüğüm an çok değişik yapılmayacak hareketler yaptım. Ben kendimde değilim. 5 gün kalmış buna. Bunu seç ve kazan. Seçtim ve kazanacağım. Baksana. Bukuy. Bubuli. Hubuli. Bubuli. Suzubili. Kubuli. Kubuli. Dubuli. Obuli. Sallıyor. Duduli. Hoppo.
Bunlar kim? Çocuk adamlar kazanmış. Çocuklar. Bak bu çocuk arkadaşlar. Rus. Bu Rus. Bu Kazakistan. Kazakistan mı? Türk müsün sen? He, Kazakistan. Rus. Rus. Zaten en havalı olanlar Rus oluyor. Sen portakal, portakal, portakal. Rus, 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 Rus. Rus, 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 Rus. Türk yok mu Türk? Evet, çok güzel. Çok güzel. Bunların da hepsi portakal. Portak. Bu neymiş? Benim en çok sevdiğim bu değil. Bunlar büyük. Bunlar büyük olanlar. Bunlar çocuk adamlar. Benim en çok sevdiğim Rusmuş. Bunlar hocam. Bunlar hocam. Bunlar şu benim en sevdiğim. Şu. Gösterebiliyor muyum? Bakın. Şu. Gösteremiyorum. Şu. Çok tatlı. Tatlı değil. Genç. Evet arkadaşlar. Evet, bu kadar. Çık. Çık. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben en iyisi çıkayım arkadaşlar. Video sonuna vereyim. Bye bye.